Yani çok
Yarının son turu.
Oğlum bir şey soracağım.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Bir şey soracağım sana. Adam akıllı soracağım, tamam mı?
Oğlum adam ben konuşayım. Adam size kötü niyetli demedi ki. Orada Jett smoke'lar mumoklar ne dedi ki?
Yok kanka kötü niyetli demiş dememiş olabilir kanka. Tamam bak ben sana anlatayım.
Ya hocam bir şey soracağım.
Ha smoke'lar ne Allah için yani.
Burası.
Bu smoke'lar ne yani?
Tamam abi bir şey soracağım.
Adam
Tamam sessiz ol. Bir şey soracağım. Bir dinle.
Heh.
Smoke'ları nasıl atacağımı söyler misin?
Aynen ben onu tarif et dedi.
bilmiyor mu kanka?
Söyler misin?
Söyle.
Bilmiyor mu kanka böyle lan?
Şimdi dur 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 bak. Smoke şöyle
B'yi söyle.
Tamam hocam. Tamam tamam.
atman lazım tamam mı?
Burası.
Tamam tamam.
Şöyle şöyle atman lazım tamam mı?
Başka hiçbir şey konuşmaya gerek yok.
Burası.
Tamam sessiz ol.
Şöyle, sen, sen beni dinliyorsun değil mi kanka?
Böyle kanka.
Böyle atması lazım bir. Kanka üç üçgen. Bak üç üçgen maç üç üçgen.
Oğlum attığınla arasındaki fark ne şu anda?
Adam flame at.
Ben mi flame attım?
Adam flame at. Kanka skill olmasın şu an benim mesela.
Flame'i ben mi attım?
Sana
Flame sen attın oğlum.
İki saattir, iki saattir, iki saattir
atma frame'i.
Şöyle, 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 şöyle.
ikiniz laf ediyorsunuz bana.
Kardeşim.
Ya bir susun lan be.
İki saattir ikiniz laf ediyorsunuz. Neyin flame'inden bahsediyorsun?
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya. Nereden susuyorsun pezevenk, sus. Ne olur sus artık. Dayanamıyorum artık, sus ya. Allah'ım çıldıracağım, sus ya. Nereden susacak bu herif? Konuşup duruyor, kafamı sikti. Anlamaya çalışıyorum.
Kardeşim smoke'ları atacağımı söyle işte.
Lan son oyuncu.
Smoke atmaya söyle. Aptal aptal konuşma. Soruyorum sana nasıl atayım, nasıl istiyorsun?
At bir smoke. At.
Dalga geçiyor lan bende valla.
At bir smoke.
Bir düşman kaldı.
Helal kardeşim.
Gel kardeşim çok iyi.
Tamam abicim oyun oynayın ya, tamam hadi. Hadi.
Tamam abi.
Beyler adam full smoke.
Size bak size de güzellikle soruyorum. Smoke'u nasıl atayım diyorum. Smoke atmayı bilmiyorsun. Sana soruyorum smoke. Tamam mı? Ben
Oğlum bir dakika bir dakika bu şaka mı amına koyayım? Bu herif'e smoke atmayı nasıl bilmiyor?
Taraf değiştiriliyor.
bu aptal orospu çocuğu yücelik elosunda bu iki yer smoke'lanır. Gerizekalı gerizekalı konuşmayın.
Tamam kanka senin attığı smoke göstereyim bak. Bura. Buraya smoke atıyorsun.
Tamam iki tane velet, daha fazla konuşmaya gerek yok.
Oğlum. Alarm bot direkt banlıyor zaten.
Oğlum toksikleyen sen misin?
Atsınlar, atsın amına koyayım ya, atsın.
Ben seni
Biliyorum zaten.
Neyin atacağım sanki?
toksiklemiyorum ki. Sen geliyorsun bize küfür ediyorsun.
Ulan gerizekalı ikiniz az önce bana küfür etmediniz mi? Boş boş konuşma.
Oh.
Chat, chat neler neler söyledi. Siktir git şimdi. Video kaydını aldım ya ben. Du duyuluyor mu lan?
Ooo, troll no.
Kanka iyi kayıt al ha.
Ya sussanıza ya.
İyi kayıt ha.
Ama lütfen tekrar deneyin. Alarm botu şikayet edin dedi.
Tamam gidip şikayet selam da söylersin ama gidip selam da söyle.
Tamam, bunu da kayda aldım mı? Bekle.
Kayıt aldım, bekle bekle. Bilim ne diyorsun lan? <laughs> Phoenix ne diyor oğlum bu? <laughs> Tehdit diyor. Vay vay vay. Sıkıntı kanka ya. Phoenix.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Av başladı.
A var. A. A A A.
Duman atıyorum.
Cypher sende var galiba. Bekliyorlar mı?
Tuzağımı buldular.
Trap kırdı. Girecekler herhalde lan.
Dörtsünüz amına bak.
Körüm.
Spike A'da düştü.
İyi geldi. Dolduruyorum.
Dikkat.
Spike aldı mı?
Bir düşman kaldı.
Dolduruyor.
Nerede o?
Spike A'da görüldü.
Flash atalım.
Gözlere dikkat.
Burada amına.
Yakın
Son düşman temizlendi.
İnşallah Cypher'ın gelir hemen ya.
Cypher'da attı bıraktı oyunu. Kapattı oyunu.
Gelmez ha o bitti bitti oğlum, biz boşuna kazanamayacağız, bitti gitti.
Dünyalarını karartalım.
Winnable lan dokuz altı. Bitmez ki maçı.
Ha minimal mı?
Ha, bence winnable.
Brim'le mi minimal? Kanka güldürme ya.
Yapmayın kardeşim, yapmayın. Siz de şey yaptınız. Adam tek şey üstünüze gelmedi.
Kanka adama smoke düzgün at dedik ama.
Bak sana orada süre adam kardeşim söyle.
Bak kaç vurduğuna bak bak ben bir şey diyeyim mi? Kaç vurduğuna umurumda değil ama oynayış stili kanka yok bitirdim yani.
Bak sana orada Jet'e dedi ki sumo, göster sumo dedi. Adam her maç birim oynuyor.
Ha kanka şuraya atması lazım.
Bilmiyor mu
Anlat şunu
Şuraya,
kanka böyle de bilmiyor mu Allah için ya.
dedi. Onu demek istemiyor oğlum.
şuraya atması lazım.
Çok biliyorsan diyor bana anlat diyor. Adam bunu anlatıyor sana.
Evet backside'a geçeriz, flash atarım ben.
Ya ben bir agresif yapacağım da.
Bura.
Ananı sikeyim, gördü beni. Da soldan geçti ha.
Gelmiyor, longa geliyor.
Double door iki.
Bana geliyor.
C mi oynayacak acaba?
Evet.
Ok geldi.
Vur şunu vur şunu vur şunu. Vandal aldım.
Ayakta kalan son oyun.
Oha ne alaka?
Aga ne yapayım?
Oğlum ne alaka lan? Siz A'da kapışıyorsunuz, beni bekliyor.
Kanka, kanka burada ölen kim? Burada, burada ölen kim?
Efendim?
Nefis yeni çatışmaya kıcır taktikler.
Burada ölen kim kanka? Şurada bak bekle.
Ultim hazır.
Şurada lan işaret edemem.
Ya biz Brimstone
Şurada mı?
Burası.
işte. Bizim benim o.
<laughs>
Brimstone şurada.
Hmm.
Allah Allah gel diyor bana söv diyor kanka ama ne yapayım ben şimdi?
İkiniz A'dasınız abi. A diyorsunuz. Info veriyorsunuz. Adamlar buradan çıkıyorlar.
Şey yapamaz mı? Ee, üç A iki B iki W yapamıyorlar mı?
Beyinleri yetmiyor mu oğlum?
A var dedik kanka biz. Hepsi A demedik.
Tek yedim. Amına havada tek yedim. Tamam.
Girer A'ya ya.
Av başladı.
O ne ya?
On event T P hazır.
Spike yerleştirildi.
Amına koyayım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
İnce atacağım izi. C A P K yazsanıza.
Şifacıları gitti. Ah. Sıkıntı yok.
Oğlum ne oluyor, ben ne hangi tuşlara basıyorum ya?
Acıktık sanki ha? Üzgünüm.
Phoenix Vandal skill alsana bana.
Kadar getirmişim.
Teçhizat lazım.
Şu Reyna'ya laf verdik ya, yazık ya.
Ha birim yüzünden.
dört dört sıfır öndeydik, sikiyorduk rakibi.
Birim Adam yirmi Çocuk yirmi dokuz mu vurdu?
He.
Ben yeni görüyorum. Bu çocuk.
Bok, bok gibi oynuyordu ya. Pistol roundunu falan siktim ben bunu.
Toplamda beni iki kere anca vurur.
Aa.
Gerçi hepsi girmiyor ki.
Spike A'da düştü.
Aa.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Yok edildi.
Bir düşman kaldı.
Başta.
Short'taydı Reyna.
Kaldırsana beni.
Görevin daha bitmedi.
Ama ölmeyeyim.
Uzuna sana bekliyor, sana bekliyor. Short'ta şu an, short'ta. Yo dönüyor dönüyor dönüyor. C
Geliyor. Nice.
Dolduruyorum.
Avuçlarım kaşınıyor. Hadi başlayalım artık.
Baksana adam her ölüşte kuduruyor. Bak.
Yok oğlum ben kudurtuyorum zaten.
Yani şu Reyna otuz vurdu ya. Her ölüşte chat attı bak, her ölüşte. Nasıl bak bak şimdi iki katı vurmaktan bahsediyor.
Orospu çocuğunu sikmezsin gel bak. Sinirlendim lan.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Ya.
Giriyor mu?
Girmedi.
Bilmiyorum şu an. Girer gibi yapıp D'de bol var.
Aman kodum çocuğu C'de koşuyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet, burada da bekliyoruz. G G ya.
O ne lan?
O orospu çocuğu artık açılma lan. Açılma lan.
Açılma açılma diyor. Jet ölüyor
Son sayı.
Burası.
amına koyayım burada. Niye laf etmiyorsun?
Sis bombalarım düşmanın görüşünü
Sik.
Bana mı diyor?
kapatacak.
Kaç çeneni şimdi.
En, en azından bir tane vuruyor.
Kapa çeneni şimdi hadi.
sekiz on yedi gitmek ne amına koyayım.
Tamam, iki tane, iki tane, iki tane, iki tane entry'sin.
Hayır bir de takımı toksik diyor.
Abi.
İki tane entry'sin. Birini vurmuş, birini vuramamış.
La bileyim YouTube kanalını versene bana.
Abi ne iki tane entry'm evet.
Fanınım ya.
Bir tane entry'm evet, bir şey diyordun.
Entry'sin amına koyayım. İşte yaptığın şeylere bak.
Ne yapayım kanka? Ne, ne yapmam bekliyor? Site'da şey mi yapayım?
Karşı, kar, karşının
Cypher, Cypher gibi kameradan duvardan
Tabi oğlum tabi. <laughs>
karşının Reyna otuz iki vurmuş.
vuruyor. Lık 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 lık.
otuz iki.
Böyle böyle mi hareketler yapacağım ben?
O da entry bana. O da entry. Biliyoruz entry'yi. İkinizin toplamı etmiyor.
Ne anlatıyorsun amına?
Kes.
Ay, çok iyi smoke atıyor abim ya.
Burası.
Söyle söyle değil mi?
Burası.
Ananı
Acıdı mı?
Bilmiyorum nerede o.
Arkanıza gelebilir bak. Bu orospu çocuğu öyle şeyler yapar.
Bir ses mi duydum ben?
Tamam, Chamber C. Sova'yı bilmiyorum.
C'de düşman görüldü.
Sola double door. Büyükten.
Ama geri dönüyor gibiydi Chamber. Çok pik alır gibi değildi.
O zaman ha gidiyor lan.
Operatörü vardır belki şimdi.
Evet.
Dönüyorum ben ya.
Şeyde long'da, long'da, long'da.
Ses diyorum. C'den susuyor.
C bir.
Son otuz saniye.
Jet seni bekliyor. Jet seni bekliyor, yapma. Gitme lan.
Nerede oğlum bunlar?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha!
Bir düşman kaldı.
Spike sende, Spike sende, Spike sende.
Spike C'de düştü.
Süresi yok ki enayi.
Son on saniye.
Lan soba satsa bir amına koysam şunları.
Kanka ben hiç tahmin etmiyordum ya. C T'ye sızmış.
Nasıl oğlum nasıl?
Bakın da üç beş bir şey öğrenin.
La bileyim kalanı alsana lan,
Seç Phantom oyna ver.
Özel hareket.
Onlar mı?
bekliyorum hadi. İsmi de kanalının.
Biri bunu alabilir mi?
Gel gel ben de sana şunu atayım gel.
Hadi YouTuber'ım benim hadi.
Agam sal. Şş, birader tamam ya. Üf.
Tamam şu bir, birimi göndersene sen. Şu birimi git C'ye git.
Gel.
Gitsin kanka şu birim.
Jet kardeşim tamam laf atma. Hadi.
Oğlum bir şey.
Bakın şimdi.
yüz on yedi.
Spike A'da düştü.
Short'tan var short. kırk vurdum sadece. Window var.
Çok iyi.
Ayakta kalan
elli.
iki long, iki long.
son oyun.
Yakar.
Sage'in ultisi gelecek.
Kartı vardı Chamber'ın long'da.
Spike yerleştirildi.
Hadi biraz hareket.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yapma.
Oo, piçi kaldırdı.
G G.
Yapma be, yapma be.
Saldıran